Benim fikrimdi. Çok iyi değil mi? Sana özel denenmeli şeyler. Çok bir esprisi yok.
Çık içinden.
Dur Hanım, nereye gidiyorsunuz?
Gelmesin.
Geçmişten kalan.
Perfect.
Sayın Bezmenler.
Gelmeyin evi.
Sayın Bezmenler,
Hiçbir gelin robot değildir.
Bugün de mi?
Sen de çok güzel olmuşsun.
Merhaba Nursel.
Bak bunu sana
Yıldım İrem.
Ahir ömrümde denemek için ya ben de aldım blueberry.
Şeker yanında getirdim bu arada. Su vermez.
En sağlıklı şey ben aldım. En sağlıklı şey
Oh my god.
De. Güzel geldi bu arada.
Evet.
İlk yarışmacıyım burada.
Gelmeyin evine hoş geldin.
Sunum. Wow. Ay anneanne kokmaya karar verdim.
Nesilden nesile aktarılmış yüzyıllık kalıcı.
Su yok yani. Biz su istedik. Bize bira verdi.
Pa içinden.
Ben Reyhan'a laf etmiştim. Sen daha yavaş.
Ben Hepimizin korku.
beğenmeyebilirsin. Ko kedi. Şans kedisi.
Çok tatlı.
Ben Japonya'ya bu aralar çok meraklı olduğum için dedim ki Zehra'ya da çok yakışır.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Tamam.
Zehra, iyi ki doğdun. Ben çok beğendim. <gasps> Çok güzel.
Sevdiğim sayı bu yüzden mi sordun?
Süper. To you. Limonata suyu. Artık bana gelince de toplu bir doğum günü pastası.
Kopya, kopya. Ben şunu çok beğendim.
Yanık ya.
Bana.
Mükemmel şeyler yapmadım. Şey, koyabilirim.
Yok
bir bak sen.
Bana su verdi, size vermedi.
Ay vereyim mi?
Hayır hayır ben sana. Arkadaşlar ne o?
Yok mu?
İstiyor musun?
Kahve yapayım size, soğuk kahve yapayım.
İremler'de aromalı kahve içmiş.
Ben çok bombastik. Bak.
Peki farkı nedir?
Üstüne koyuyorsun. Evet, çok bombastik.
Ben şimdi içmeyecek miyim he?
Arkadaşlar üçündür başımda. Hocam çok güzel.
Çekmeyin. Bombastik.
Kız git kan al.
Bu ya bakayım.
Kan alınca mı gidiyor saçın? Çok sıcak oldu ondan da terliyorum.
Çok güzel duruyor. Benimkinin aroması vardı arkadaşlar. Sizinkinin aroması var mı?
Yok.
One hour later.
Sana bunu yapayım.
Nurhayat Hanım'ın evinde alternatifler de var.
Benimkiler çok tatsız gerçekten. Böyle bir çok köpüklü geldi bu, anladın mı?
Evet.
Ben bu kadar köpürtemiyorum ya. Çok Kaypol şurup gibi.
<laughs>
Mavi sevdim bu kadar. Tamam abi, içmiyorum. Kaypol şurup gibi.
Çok merak ediyorum. Bana verin.
Çok su koymuşsun.
Altın kaplama bu. Ama altın değil. Gümüş kaplama ama içinde gerçek altın.
Fark ediyorum. Altın gümüşle kaplama.
Aynen. Ne oluyor?
Oha, bayağı uğraşmışsın.
Ya şey yapmışlar, gelmeyin evi ya. O konsept hani. Reyhan'dan görüp, ay pardon, Reyhan'dan görüp yaptım. Yoksa normalde sadece kahve yapacaktım ben.
Ben de kahve yapmadım size çünkü içmedim. Gül gibi.
Sen niye bana şimdi söylüyorsun bunu?
Ben ruhum böyle. Ne oldu? <laughs> Ruhum gelmeyin evi yarışma.
Teşekkür ederim. Bunu senden alacağım.
O ağasını yiyebilir miyim? Nasıl?
Ye bakalım.
Güzel olmuş, kahve olmuş böyle.
Aa.
Aa.
Armut konuşma dedim.
Kıskanıyor. Ben onu söyleyeyim öncelikle. Ben burada bacım yazdığım için. İlk
Nereye gidiyorsunuz? Durun gitmeyin.
Ben yaparım.
Bu ne ya burada?
Her zaman dört dörtlük bir kız olamayacağım.
Biz pis beyinsiz evine gelemeyiz. Değil mi? Zehra Hanım.
Var istiyorsan.
Sırlı muz. Göstersene.
Evime götürebilir miyim?
Evime. İzin ver.
Evet.
Bak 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 bak. Görüyor musun? Görüyor musun?
Pardon.
Süt dolaba bitmiş. Çöp. Neden burada? Neden burada?
Ben öyle istedim çünkü.
Hanım babası Nurhayat sigara mı içiyor?
Oh my God, bro.
Ben onu şimdi göstermeyin.
Benim arkadaşlarım öyle insanlar değil. Hepsi pür
Ben sigara içmektense daha çok şampanya falan tüketmeyi tercih ediyorum.
<laughs> Bize bira sundu.
Aynen.
O yüzden kafam böyle be.
Bira.
Gelinim mutfakta.
Hayır.
Gelinim mutfakta.
Gelme yine.
Eve.
Dırının
Gelmeyin eve. Gelmeyin eve.
Gelme yine.
Ne yapıyorsunuz Reyhan Hanım? İyi misiniz?
Hayır, sadece iyilik yapıyordum.
Reyhan Hanım.
Ne bıyığı? Kız bıyıklarımı aldım ben.
Bıyığımı mıyığımı aldım ben. Bıyık değil.
Şey var ya, Mimar Selim
Bacım. Bacım. Buraya koyarsın. Bacım.
Anın hayır.
Heh, şimdi oldu. Yani bunu bekliyordum bir saattir ama.
Göstereyim arkadaşlar şöyle. Topladım. Hiçbiri burada değil. Ben böyle.
Kil almaya gidiyoruz.
Çok sıcak ama
Hadi gelin giriş fotoğrafı gibi olsun.
Kendimi çok zinde hissediyorum.
Ne kadar? İkisi de aynı bu arada.
Ay ne güzelsiniz.
Hadi boku çekme, kapa. Sen bana baksana.
Alayım mı?
Çekebilir miyim?
Ben verebilir miyim etkinlik için?
Çok güzel. Yemiş ya. Erimiş. Ha ne?
Çabuk kalkalım. Aynen.
Oh my god.
Çaça yap çaça.
Ova. Ne oluyor?
Gitarla. Varsın.
Böyle. Ben söylerim.
Çok farklı.
Arkadaşlar çok söyledim. Sağ olun. Sağ olun. Teşekkürler. Çektim ki. Şaşıracaksın.
Çıkıyor bu arada.
Reyhan makyajını
Bu dedikten sonra düzeltmeye çalışırken.
Nurhayat oldum.
Ben daha seksiyim.
Fitnat gibiyim daha çok ama.
Evet, Nurhayat'ı yorumlayacağım şimdi. Nurhayat'ın yaptığı şeyleri çok beğendim. Özellikle kanepe yapmıştı. Hoş bir şeydi. Tadını çok beğendim. İlk girişteki bardaklar mükemmeldi. Onları çok sevdim. Birazcık pis olduğunu düşünüyorum Nurhayat'ın. Çünkü bana öyle denildi. Kendisi de pisti. Son anda vakit kaybederek ben çok hızlıydım. Nurhayat çok yavaştı temizleme konusunda. Onu da beğenmedim. Balkona girmiyorum. O kadar da değil. Diğer her şeyini çok beğendim. Birazdan kil yapacağız. Etkinlikler mükemmel, muazzam. Bayıldım. Puanımı son gün açıklamayı düşünüyorum. İyi günler Zehra'ya veriyorum.
Şimdi bu kontentin yaratıcısı olarak her kurala çok hakimim. Ama diğer kızları görmedim. Sadece videodan izledim. O yüzden onlara puanlama yapamayacağım. Baştaki karşılaması güzeldi. Özellikle o biralı kokteyli falan çok beğendim. Yani <laughs> bir kilo kil kime yetecekse. <laughs> Gittik kil aldık. Neyse teşekkür ederiz. Düşünmüş almış yani. Onun dışında gerçekten biraz pis.
Olabilir.
Hepimiz pisiz.
Aynen. Hepimiz.
Ama kendi de kabul etti.
Evet. Yiyecekler çok güzeldi. Çok beğendim. Başka bir yorumum yok. Puanlama son gün, son yarışmacıda.
Ben süperstar olduğum için bir yorumda bulunmak istiyorum. <laughs> Nurhayat'ın evini zaten çok <laughs> sevdiğim için Nurhayat'ı çok seviyorum ama yani bazı şeyler çok yetersizdi. Mesela bizi karşılarken yüzümüze bile bakmadı, hoş geldiniz falan bile demedi. Kapıyı açar mısınız? Zehra'ya farklı davranmış olabilir. Bizde öyle olmadı. Annesi arıyor şu an. Ve kil, hani bir tane bir paket kil almış. Geri kalanın hepsini biz aldık. Bilemiyorum. Evet, şu an geliyor.
Gelemezsin, bitmedi.
Balkonda pisti ayrıca. Üzgünüm. Bir de mutfağı da biraz pisti.
Protesto ediyorum.
Yani aylardır, yıllardır konuşamadım. Kızın gitarı var. Bir kere bile gitar çalmak Hiçbir şey
Hiçbir haberimiz yok. Ben bugün Neredeysen şarkısını kendim olarak seslendirmeseydim eğer, yani asla dinleyemeyecektik, bilemeyecektik. Benim güzel sesimi kimse dinleyemeyecek. Şaka yapıyorum. Empatik.
Yani bize özel parçaları yapıp çalabilirdi mesela.
Evet, mesela bizim için
Nurhayat'ı çok zorbaladık ya. Çok güzel yapmış her şeyi.
Mesela arkaya bir Germeyin evine özel bir
Değil mi abi? Bir şarkı yapmalı.
Güzelliği yazmış. Kopyayla mopyayla olsa da.
Kopya abi.
İçme,
Çalmış, fikir çalmış. Fikir hırsızlığını sevmiyorum. Hayır, ben çalmayacaktım. Ben bacım yerine hepimizin isimlerini yazacaktım.
Tamam lan. Hadi.
Yapacağım.
Hadi bakalım.
En güzelini ben yapacağım.
Çok iddialı
En yükseğini ben. Ben balkonda da oturtacağım. Bunu da yapacağım. Ben araba turu da yaptıracağım. Otobüs olur ama araba olmaz. Tamam.
Mesela
Bak yorum videosunda bunu
Biz bence şu an çok kişiyiz ya, biraz terledik, biraz hararet yaptı.
Bir kişi fazla diye mi? Sen ne demek istiyorsun de?
Hayır hayır.
Ya fazlalık olduk.
Hayır ya.
Tamam Nurhayat.
Ya
Bir dahakine de Nurhayat gelmez.
Harry Potter. O bu da çok kalın. Bir tane kopmuş şimdi.
Şu merdaneyi ben alayım.
Ya çok sağ ol ya.
Ay bu merdane oklava yüzü.
Nasıl takmış bu buna?
Reyhan telefonunu al istiyorsan.
Abi nasıl takmış?
Şuraya koyayım mı? Yok, burası ıslak, koyamam. Ver.
Oklava.
Ben de işte şöyle bir yuvarlak top.
Bunu arkadaşlar aktivite yaptığı için kendi kahvemi ben çekiyorum. Hepsini şikayet edeceğim.
Üstüm kilo olacak.
Bir.
Yalan söylerken Reyhan.
O diğer şeyleri çıkmış.
Hayat diye.
Abi bunu yeme, havuç falan. Sakın.
Hı.
Nasıl yapıştıracağım kulaklarını?
Tövbe. İmalı geliyordu ondan dedim.
İmalı
mı? Pardon.
YKS'den çıkınca benim her şeyim.
Vallahi ya. Sağaltıcıyı bundan yapamadım zaten.
İçiyorum.
İrem içsin.
İçiyorum arkadaşlar.
Aynı anda mı içsinler? Tamam sen de iç ya.
Benim elim titriyor ya.
Bir şey olmaz. Hiç tepki vermeyin. Ben de içeyim.
Devam edin.
Söylemiyoruz. Tamam.
Ağzım yandı. Tamam.
Dur, biz ikimiz içerdik.
Siz ikiniz ver.
<laughs>
Ay çok kötü saçım.
Ay tipe bak.
Bu şekerli ya. Bu şekerli
Arkadaşlar
Ağzım yandı. Şeker.
Evet, Zehra evlendi.
İlk Zehra evleniyor.
Gönderdik gitti.
Bir şey değil mi? Kokusundan anladım.
Gitti.
Kokusundan Kokusundan anlamıştım.
Bye bye Zehra. Sen ama spoiler verdin. Verdiğin gibi söylemeye başladın.
Da mı? Ha. Kapağı yaptım böyle. Mantar yaptım. Bu anahtarlık olacak şeyi de taktım güzel. Şimdi bu kapağı tutamaç yapacağım. Şöyle şey oluyor ya hani. Onu yapmaya çalışıyorum.
Zehra Hanım'a geldik.
Zehra'nınki şaheser abi.
Güzel.
Çok iyi görünüyor kamerada özellikle.
Evet.
Gerçek hayatta.
Ya ne alakası? Güzel görünüyor tabii ki. Kamerada daha
Yani çok uğraştım. <laughs> Bir kilo su.
Telefon çalıyor.
Çalmıyor.
Nurhayat Hanım'a gidiyoruz.
Çalıyor.
Kanka çalıyor benim de. Nurhayat gitar al ya.
Çalıyor.
Annem diyor.
Çekiyor. Biri arayınca stres oluyorum ben Aç artık çok.
Kafam karıştı. Nurhayat Hanım siz neler yaptınız?
Tetikleniyorum.
Ben şöyle bir şey yaptım.
Oh my god.
Çok büyük oldu bu ya. Bu ne böyle kırılır bu. Ben bunu
Bu da benim köpeğim arkadaşlar. Şurada kapısı var.
Reyhan'ı kimse umursamıyor
Son kulaklarını yapacağım.
Ya beni dövecek mi?
Ay yere su dökülüyor.
Reyhan'ın babası sana sesleniyorum.
1, 2, 3. Kızların hepsi perfect. Üstümde beyaz gömlek, gömlek.
Çekiyorum.
Elime kurabiyeyi şok diye koydum.
Koş Zehra koş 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 koş.
Siz zeki misiniz?
Hayır, evet. Bırak.